Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kıymetli dostlar, bugün Profesör Doktor Huriye Martı hocamızın kaleme aldığı Hakları ve Saygınlığıyla Islam'da Kadın adlı kitap çalışmamızın tanıtım videosu ile birlikteyiz inşallah. Cenab-ı Hak birlikteliğimizi hakkımızda hayırlara vesile eylesin. Kitabımızla ilgili bazı teknik bilgileri paylaşmam gerekirse şunları ifade edebilirim. Kitabımız iki bin on sekiz yılında Ankara'da e, okuyucusu ile buluşmuş bir çalışmadır. Çalışmamızda hocamız ön söz ile çalışmaya başlamışlar ve akabinde dokuz tane e, makale tarzında kaleme alınmış çalışma e, ile e, kitabı şekillendirmişler. Hocamız ön sözünde değerli dostlar, e, kadim geleneklerin, tahrif edilmiş dini metinlerin ve kültürel telakkilerin gölgesinde gelişen olumsuz kadın algısı tarih boyunca olduğu gibi bugün de gündemimizi meşgul etmektedir diyerek kadın meselesinin ayet-i kerime ve hadis-i şerifler ışığında aslında kadını insan, yani yeryüzünün şerefli halifesi olarak tanımlayan konumu itibariyle ele alınması gereken bir konu olarak e, benimsediğini ve ayet-i kerimeler, hadis-i şerifler ışığında özellikle bu noktaya vurgu yapmaya gayret göstereceğini hocamız ifade ediyorlar. Kur'an ve sahih hadisler kadın ve erkeğin aynı sarkacın, yani insan gerçekliğinin sadece iki farklı ucu olduğuna işaret etmekte ve karşılıklı salınımlarıyla birbirlerine yeni bir hareket imkanı sunduklarına dikkat çekmektedir diyerek tarih boyunca kadın ve erkek arasındaki e, kurulan yanlış dengeye işaret ediyorlar. Kadın ve erkek yaratılıştan getirdikleri farklılıklar sayesinde birbirlerini tamamlayarak yeni iyilikler üretebilen bir potansiyele sahiptir diyor hocamız. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da kadına o güne değin görünmemiş biçimde yüce bir değer atfetmemiş aslında. Sadece onda var olan halife olma yetisini canlandırmış ve desteklemiştir diyerek nebevi tavrın insanın sarkaç gibi salınan varlığının diğer boyutu olan kadının kendine özgü açılımları, keşifleri ve tecrübeleriyle insanlığa hakikatin farklı yönlerini gösterdiğini ve böylece kendi sorumluluğunu üstlenebileceğini herkesin fark etmesini istediğini e, ifade ediyorlar. Son cümle olarak her iki cinsin de kendi hareket, eylem ve kimliklerini oluşturabilmelerinin ancak sarkacın diğer ucundaki harekete bağlı olduğunu hocamız ön sözde ifade ediyorlar. İlk e, bölümde kadının değeri ve onuru başlıklı yazısında hocamız kristal metaforunu, e, Efendimiz Aleyhisselam'ın hadis-i şeriflerinde ifade ettikleri kristal metaforunu kullanarak e, kadının değeri ve onuru konusunu işlemeye başlamışlar. Hocamız kısaca sormamız gerekirse kadının konumunun yükselmesi onun haddi zatında değerli olduğu düşüncesinden mi beslenmektedir? Kadın din sayesinde değer mi bulmuştur? Yoksa zaten kendi varlığında mevcut bulunan değeri gün yüzüne çıkarma fırsatı mı, fırsatına mı kavuşmuştur? Baktığımız noktadan bir adım geriye çekilerek yeniden sorarsak, Peygamberimiz kadına o güne değin var olmayan bir değeri mi atfetmiştir? Yoksa toplumu kendi değerini kendi kadınlığından alan kadınlarla mı tanı- tanıtmıştır şeklindeki sorulara yanıt aramaya çalışacağını ifade etmişler. Bu bağlamda Efendimiz Aleyhisselam'ın hayatından sayısız örnekle elde ettiği kanaatini cinsiyete değil insana odaklı kadın anlayışı üzerine Efendimiz Aleyhisselam'ın e, anlayışını inşa ettiğini hocamız ifade ediyorlar. Efendimiz Aleyhisselam'ın kristal metaforu kadının asli değerine dair zihnindeki kabulü kelimelere dökmesi bakımından önemlidir buyuruyor. Ee, e, önemlidir diyor hocamız. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam veda haccı için Mekke'ye doğru yola çıkan kafilede eşlerinin de bulunduğunu, efendim uzayıp giden yolu develerle kat ederken develere yön veren Enceşe isimli Habeşli bir kölenin söylemiş olduğu şiirlere, ritimli ilahilere develerin <clears throat> ayak uydurabilmek için hızlandığını, Efendimiz Aleyhisselam'ın hanımları rahatsız eden bu hızlılık karşısında Enceşe aman kristalleri kırma, dikkatli taşı uyarısına muhatap olduğunu ifade ediyorlar. Efendimiz Aleyhisselam'ın buradaki kristal metaforundan hareketle bugün bile muhayyelemizde estetik bir hayranlık uyandıran ve önümüzde kadına yönelik yeni bir anlam alanı açan bu eşsiz benzetme, söylendiği dönemde yaygın zihinsel algı biçimini ters yüz eden bir yaklaşımı simgelemektedir diyor hocamız. Hazreti Ömer radıyallahu anh'ın biz cahiliye döneminde kadına zerre kadar değer vermezdik. İslam gelip de Allah onlardan bahsedince üzerimizde hakları olduğunu ama onları işlerimize dahil etmek zorunda olmadığımızı düşündük. Bir gün eşimle aramda bir tartışma oldu ve eşim bana karşı ağır konuştu. Ona haddini bil dedim. Bunun üzerine eşim şöyle cevap verdi. Sen beni böyle azarlıyorsun ama peygamberin eşi olan kızın Hafsa Resulullah'a karşı konuşmaktan çekinmeyerek bazen onu üzüyor şeklinde cevap verdi diyor. Kristal metaforunu şekli ve kullanma amacı ne olursa olsun değerini kendi zerafetinden, parlaklığından ve ışıntısı, ışıltısından alan Bir benzetme olarak hocamız yorumluyorlar. Kadında kendi değerini kendi varlık tarzından, yani kadınlığından alan insandır şeklinde kadını tarif ediyorlar. Diğer taraftan kristal kadar narin, bir o kadar hassas ve kadının nazlı olan yapısına bu metaforla dikkat çekildiğine işaret ediyorlar. Kristalde ışığın farklı renklerde yansıması ve kırılması gibi kadın da bir bakıma Allah'ın yaratma gücünün çok farklı renklerde açılması ve tezahür etmesidir diyerek bu metaforun hem ontolojik bakımda bakımdan hem de e, kadının e, hayat kadının tarifi bakımından son derece önemli ve bilinçli bir kullanımla e, kullanıldığına işaret olarak e, kabul ediyorlar. Efendimiz Aleyhisselam'ın hayatından örneklerle kadına kadınlığından dolayı, insan olmasından dolayı değer verdiğini anlatan hocamız, Efendimiz kadının kendisini ifade etmesinin önündeki engelleri kaldırmıştır ve bizatihi sahip olduğu değeri topluma yansıtabilmesini sağlamıştır tespitinde bulunuyorlar. E, bu yazısının sonunda hocamız, Efendimiz Aleyhisselam'ın kadınlara yönelik nazik, estetik ve insani yaklaşımı sadece kadının değerinin tezahürü için toplumsal engelleri kaldırma gayesiyle de sınırlandırılmamalıdır diyor. E, ve kadının konumu başlıklı yazısında eş değer ve eş düzey vurgusu ile kadının konumunu ifade etmeye çalışıyorlar. E, ilk insanla başlayan ilk hata, ilk günah meselesinin birçok efendim kadim kaynakta e, asli günah olarak adlandırılan bu hatanın Havva annemize atfedilmesinin e, işte Tevrat'taki uzantılarına veya bizim tefsir e, kaynaklarımıza yansıyan boyutlarına hocamız ifade ediyorlar. Halbuki Kur'an-ı Kerim'e bakıldığında Hazreti Adem ve Havva annemizin bu ilk günahı birlikte işlediklerini, halifelik görevini birlikte üstlendiklerini, Kur'an-ı Kerim'in kadına bakışında bu netliği görebileceğimizi Hucurat Suresinin on üç, Tövbe Suresinin yetmiş bir yetmiş iki, yine Tövbe Suresinin altmış yedi ve altmış sekizinci ayet-i kerimelerinden net olarak anlayacağımızı ifade ediyorlar. Kadınlar erkeklerle birlikte bir bütünü tamamlayan diğer yarıdır buyuran Efendimiz Aleyhisselam'ın hadis-i şeriflerinden hareketle bir bütünün iki yarısı formülü ile kadın ve erkeğin eşdeğer olduğunu, kadının diğer yarı olduğu fikri onunla ilişkinin zeminini teşkil etmektedir diyor. Döngüsel ve çift yönlü bir ilişki e, kurulması gerektiğini kadın ve erkek arasında ifade eden hocamız, dikkat edin, sizin hanımlarınız üzerinde hakkınız olduğu gibi hanımlarınızın da sizin üzerinizde hakkı vardır hadis-i şerifini bu kabulüne delil olarak getiriyorlar. Ve kadınları sahiplenmek yerine onları Allah'ın emaneti olarak görmeyi tavsiye eden Efendimiz Aleyhisselam'ın e, tavsiyesinden hareketle emanet psikolojisiyle hareket edilmesinin e, karşılıklı anlayış, şefkat ve saygıya zemin hazırlayacağını ifade ediyorlar ve Efendimiz Aleyhisselam'ın bu tavrı ile kadının sahip olduğu nitelikler, yetenekler ve tecrübeler ile hayatın her alanına yeni imkan ve açılımlar getirebileceğini ve böylece kendi sorumluluğunu üstlenebileceğini öğrettiğine işaret ediyorlar. Üçüncü yazısında hocamız farklı ve bütünleyici olarak eş olarak kadın, farklı ve bütünleyici başlığı altında kadının eş olarak konumuna dikkat çekiyorlar. Kur'an-ı Kerim'de eş kelimesinin zevç ile ifade edildiğini, işte insanların veya bitkilerin, hayvanların eş sahibi olmasına vurgu yapıldığını, efendim e, bitkiler ve hayvanlar efendim arasındaki e, sınıf, çeşit ve renklerin farklılığı, efendim benzer özelliklere sahip iki varlıktan biri olarak e, bu eşlerin, çiftlerin tarif edildiğini, eşin birlikte var olma kategorisi içinde sınırlandırıldığını hocamız ifade ediyorlar. Ey Adem, sen ve eşin cennete yerleşin hitabındaki eş olmanın insanın daha dünya hayatına adım atmadan önce edinilen bir rol olduğuna dikkat çekiyorlar. Eş sahibi olmanın aslında eşlik etmek manasına geldiğini ifade ediyorlar. Efendimiz Aleyhisselam'ın eşlerine karşı tutumlarının bugün bizler için ne anlam ifade edebileceği ve bu anlamın günümüzdeki eş kavramına ne tür bir boyut kazandıracağı sorusunu cevaplamamız gerekiyor diyor hocamız. Efendimiz Aleyhisselam'ın eşliğini örnek edinmek isteyen bir kimsenin onun sergilediği davranış modellerini taklit etmekle yetinmesi yeterli midir? Yoksa bu davranışları şekillendiren zihniyet kalıplarını mı benimsemelidir diye soruyor. Ve Efendimiz Aleyhisselam'ın bir eş ile hayatı paylaşmanın gereğine inanmış, bunu uygulamış ve kendisini örnek göstermek suretiyle insanları evliliğe, evliliğe teşvik etmiş olmasına vurgu yaparak Kur'an-ı Kerim'in eşleri tanımlarken onlar size örtüdürler, siz de onlara örtüsünüz buyurduğunu, Efendimiz Aleyhisselam'ın da eş olmanın tamamlayıcı, bütünleyici ve destekleyici yönünü ön plana çıkardığını ifade ediyorlar. Devamında e, Efendimiz Aleyhisselam'ın hayatından e, Hafsa annemizle, Hazreti Ayşe annemizle, Sevde annemizle yaşanılan örneklerden hareketle Efendimiz Aleyhisselam'ın Kur'an-ı Kerim'deki zevç kelimesine yüklenen emanet kavramı üzerinden onların bütünleyici, tamamlayıcı, hayatı dengeleyici unsurlarına dair e, uygulamalarını e, örnek olarak bize takdim ediyorlar. Efendimiz Aleyhisselam'ın emanet kavramını kullanarak birbirini tüketmeyen ve örselemeyen bir ilişkiye insanları çağırdığını çeşitli örnekler üzerinden anlatıyorlar. Eş kelimesinin anlamlarını bütünlük imgesi yönetir.
E, Efendimiz Aleyhisselam'ın ilk gününde eşi Hazreti Hatice'nin desteğiyle peygamberlik görevine, nübüvvet görevine başladığını ve Hazreti Ayşe annemizin dizlerinde hayatının sona erdiğini hatırlatarak eş sahibi olmanın e, aslında iki tarafın da eş olduğu bir ilişki tarzını insanlığa öğreti, e, Efendimiz tarafından öğretildiğini ifade ederek bu çalışmasında nihayete erdiriyorlar. Ailede kadının temel ihtiyacı merhamet ve adalet başlıklı yazısında Yüce Mevlamızın Rahman ve Rahim isimlerine vurgu yaparak rahmetim gazabımı geçmiştir ayeti, ayeti kerimesini, e, kutsi hadisini daha doğrusu e, ifade ederek Cenab-ı Hakk'ın e, rahmet boyutunu ifade edip insanoğluna Rabbimiz tarafından lütfedilmiş nimetlerden bahsediyorlar. Devamında merhametten mahrum doğan var mıdır? Yoksa merhamet her kulun kalbine doğuştan yerleştirilmiş bir tohum mudur sorusuna cevap arıyor. Fıtratındaki merhamet tohumunu büyütmek, yitip gitmesine engel olmak her insanın zorunluluğudur tespitinde bulunuyorlar. Ailede merhamete ya da şiddete dayalı bir yaşam tarzının ilk eğitiminin e, ailede alındığına işaret ediyorlar. E, dolayısıyla Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın örnekliğinde nebevi rahmet e, örneklerinin sergilenmesi gerektiğini Tevbe suresinin yüz yirmi sekizinci ayeti kerimesi bağlamında izah ediyorlar. Devamında baba ocağı, ana kucağı, cennet bucağı derken yine bu ayeti kerimeler ve hadis-i şeriflerden hareketle şekillenmesi gereken merhamet işleyişine işaret ediyorlar. Aile içi merhamet bazen onun davranış tarzında hayat bulur. Efendimiz Aleyhisselam'ın e, anneniz kıskandı buyurmasından hareketle e, Efendimiz Aleyhisselam'ın davranışına merhametin yansıdığını, merhametin bazen onun kararlarında ortaya çıktığını, bazen de e, dilinden dökülerek eşlerini döven bu adamlar hayırlarınız değildir hadis-i şerifi e, örneğinde Efendimiz Aleyhisselam'ın merhamet uygulamalarına örnek e, veriyorlar. Somut bir halde bunları takdim ediyorlar. En kısa ifadeyle yeryüzünün halifesine saygı vardır. Kadın insan olmakla yeryüzünün en şerefli, değerli, sorumluluk sahibi varlığı olarak yaratılmakla merhameti hak eder diyor hocamız. Sahiplenme duygusunu sahip olma ve dolayısıyla da üzerinde her türlü tasarruf yetkisine haiz olmayla karıştıran bir zihniyetin yeniden düşünmesini, yeniden düşünmesinin gerektiğini hatırlatıyor.
Eşim değil mi severim de döverim de mantığının Kur'an-ı Kerim ve hadis-i şeriflerle bağdaşmadığını izah ediyorlar. Kur'an-ı Kerim'de erkeklere yüklenen kayyum olma görevine de açıklık getiren hocamız burada kavvamlık vasfının haktan ziyade sorumluluğu çağrıştıran bir kavram olduğunu, bu kavramı adaleti ortadan kaldırıcı bir yorumla üstünlük şeklinde anlamanın ayetin metni ve bağlamıyla örtüşmeyeceğini ifade ediyorlar. Miras dağıtımındaki meseleye de hocamız değinmişler ve çevremizdeki e, yaşanan merhamet veya merhametsizlik örneklerinden hareketle Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın merhamete engel olan öfkeyi yutma karşısında öfkelendiğinde öfkesine sahip çıkan kimseyi pehlivan olarak tarif etmesini hatırlatarak bu bölümü de nihayete erdiriyorlar. Özel haller, özel yazgı, kadının ibadeti başlıklı yazısında Veda Haccı'nda Hazreti Ayşe annemizin başına gelen olaylardan, olaydan hareketle efendim kadınların yaşamış oldukları özel hallerin onlara bir eksiklik veya bir kusur atfetmediğini, Yahudi geleneğinden e, kaynaklanan özellikle ilk günah meselesinden hareketle kadının değerini, e, bir bütünleyici tarafını efendim e, askıya alan tavrı eleştiriyorlar. Kur'an-ı Kerim ve hadis-i şerifler çerçevesinde namaz, oruç, efendim orucun kazası veya namazın kaza edilmemesi, Kabe-i Muazzama'yı tavaf, lohusalık hali, e, hayız ve nifas gibi, istihaze gibi e, muhtemel başına gelecek olaylarla Kur'an-ı Kerim'de efendim e, kadınların ayrıcı olarak, ayrıcı özelliği olarak zikredilen e, özelliklerinin bir eza yani sıkıntı ve sancı manasına gelen e, kadının değerini azaltan bir şey olmadığını, Cenab-ı Hakk'ın onlar için bir yazgısı olduğunu ifade ederek bu bölümü nihayete erdiriyorlar. Kadının camiyle buluşması başlıklı yazısında hem ilim hem ibadet vurgusunu hocamız dile getirmişler. Kadın ile cami arasındaki ilişki peygamberlerini görerek örnek alabilmeyi, konuşmalarını dinleyerek dini öğrenebilmeyi, ona sorular sorup hediyeler sunabilmeyi ve arkasında saf tutup ibadetin lezzetine ermeyi dileyen kadınlar Mescid-i Nebevi'nin daimi cemaati arasındaki yerlerini almışlardı uyarısında tespitinde bulunuyorlar. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın kadın da erkek gibi Allah'ın kuludur e, kabulünden hareket ederek onlara zaman ayırmasından, onlara verdiği e, önemden, eğitimden bahsediyorlar. Mescid-i Nebevi'nin bir çekirdek olmasından, var olma mücadelesinde kadın ve erkek arasında sağlanan dengeye dikkat çekiyorlar. Özellikle cuma ve bayram namazlarında kadınların erkeklerle beraber ibadetlere katılmalarının Efendim çocuklarıyla beraber camiye gelmelerini, burada cami adabını ve cemaatle namaz kurallarına riayet ederek bu işleri mescitte öğrenmelerini, rahatsızlığa sebebiyet vermemeleri için erkekleri namazın bitişinde bir süre, erkeklerin bir süre oturup kadınların mescitten önce çıkmalarını Efendimiz Aleyhisselam'ın sağladıklarını e, ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın kadınların ibadet hayatına yoğun bir şekilde katılabilmeleri için almış oldukları tedbirlerden ferasetini anladığımızı ifade ederek bu bölümü nihayete erdiriyorlar. Kadın eğitimi başlıklı yazısında hayatın ve geleceğin inşası vurgusu ile eğitimin ne olduğunu hocamız tarif ediyorlar. Devamında kadının değer eğitimi görmesinin hem halife olarak yaratılmasına hem de aile içerisindeki konumuna binaen çok önemli bir e, konu olduğunu, bir başlık olduğunu ifade ediyorlar. Eğitimde mescidin önemine, Efendimiz Aleyhisselam'ın bu alandaki uygulamalarına e, atıflarda bulunuyorlar. Eğitim adımlarından bahsediyorlar Efendimiz Aleyhisselam'ın. Ee, yani camiye onların mescide gelmeleri, onlara özel efendim sohbet günü ayırmalarını, soru sormalarını efendim e, dile getirerek bireysel çabalarını karşılıksız bırakmadığını, Efendimiz Aleyhisselam'ın soru cevap yöntemine önem verdiğini ve birçok hadis aliminin de birçok efendim kadın hadis aliminden ders alarak nebevi e, sünneti bu konudaki hakim e, konuyu bize ulaştırdıklarını çeşitli örneklerle ifade ediyorlar. Sekizinci yazısında hocamız kadının çalışması, salih amel ve mesuliyet konusunda efendim evde de bir işçi gibi kadınların çalıştıklarına e, hocamız işaret ediyorlar. E, geçmişten günümüze kadının çalışmasıyla ilgili geleneksel tabloyu gözler önüne seriyorlar. Günümüzdeki efendim <clears throat> kadınların çalışmasıyla ilgili e, tekliflerini, sorunları, çözüm önerilerini, <clears throat> anne ve babanın aile içerisindeki konumunu, kadının e, ekonomik özgürlüğünü elde edip etmemesiyle ilgili e, çeşitli tespitleriyle yazısını hocamız şekillendirmişler. Kadın konusunda uydurma rivayetler, ihanet ve cehalet vurgusuyla dile getirmişler. Burada kadına dair olumsuz algı tarihine genel bir bakış başlığında yaratılış kıssası yine ilk günah üzerinden insanca var olmak, kadının insan ve halife görevinin farklı boyutlara çekildiğini, kadın konulu uydurma rivayetlerinde kadına asli günahtan başlayarak, ilk yaratılış sürecindeki bu asli günah inancından başlayarak e, olumsuz bir imajın yüklendiğini, halbuki e, uydurma ve batıl sözler üzerinden Kur'an-ı Kerim'e, hadis-i şeriflere ve Efendimiz Aleyhisselam'ın uygulamalarına uymayan bu imajın E, ayet-i kerimeler ve hadis-i şerifler ışığında değerlendirmelerini yapıyorlar ve şu ifadelerle bu bölümü nihayete erdiriyorlar. Uydurmaların arkasına sığınan illetli bakışın Hazreti Peygamber Aleyhisselam'ın sunduğu perspektiften kadına yeniden, yeniden bakmayı kabullenmediği ortadadır. Böyle bir bakış Allah Resulü'nün ağzından kadın aleyhine konuşmaya cesaret edebilmiş, uydurduğu her cümleyle kendi gibi düşünen insanlar üreterek İslam toplumları içinde varlığını sürdürmüştür diyor hocamız. Ee, böylesi kopuk, değerden mahrum bir ilişki, yani erkeğin yüceltilerek kadının daha aşağı bir konumda e, kabul edilmesinin insanın anlam dünyasının ancak kadın ve erkek tarafından birlikte oluşturabileceğini göz ardı etmekte olduğunu, iki cinsin farklılıklarını değerlendirebilmek suretiyle açılım sağlamalarına ve dengeli bir birliktelik kurmalarına engel olmakta e, engel olduğunu, hayatın her karesini birlikte görebilme imkanlarını ortadan kaldırdığını ifade ediyorlar. Evet değerli dostlar, bugün e, Türkiye Diyanet Vakfı Yayınları arasından iki bin on sekiz yılında okuyucusuyla buluşan e, Hakları ve Saygınlığıyla Islam'da Kadın adlı Profesör Doktor Huriye Mart hocamız tarafından kaleme alınan eserin tanıtımı ile birlikte olduk. İnşallah bir başka kitap tanıtımı videomuzda birlikte olmak üzere hepinizi Allah'a emanet ediyorum.